Tekrar merhaba. Evet, çalışmalarımızın ikinci gününü bitirmiş bulunuyoruz. Biz bugün adayla çalışmalara çok katılamadık, evdeydik. Babamız sanayide arkadaşıyla halletti. Özet geçecek olursak, Ada müsaade ederse gördüğünüz gibi iç aksamların hepsi söküldü.
Biraz
Önceden kullanıcı koltuk altlarına kaynakla koltukları sabitlemiş. Okul taşıtıydı bu. O yüzden onların sökülmesi bir hayli zaman aldı. Bugün yaklaşık 8 saatlik bir çalışma vardı. Şu an burada görmüş olduğunuz bu alttaki demir aksam ön koltukta oturma grubu olarak kullanılan yerde yine koltuk koyulacağı için kaldı. Bunların altı şimdi izolasyon malzemesiyle doldurulacak. Bir bu yukarıda gördüğümüz bu havalandırmaların olduğu, klimanın geçtiği, kabloların geçtiği tarafların çıkarılması kaldı. Sonrasında izolasyon malzemesiyle dolduruluyor olacak. Aşama aşama anlatıyor olacağız.
öncesinde antipas ve o çürüyen yerler onarılacak.
Anneciğim gel.
Değil mi Adacığım?
Evet. Sonra da tamamlıyor olacağız. Aşama aşama anlatıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.